Herkese selamlar, hoş geldiniz. Dünyanın en büyük finans piyasasının, yani Forex'in ardındaki o büyük stratejiyi çözmeye hazır mısınız? Bugün şöyle bir perde arkasına sızacağız ve ipleri kimin çektiğini, o gizli bağlantıların ne olduğunu ve en önemlisi mükemmel zamanlamanın sırlarını bir bir ortaya dökeceğiz. Hadi başlayalım. Şu rakama bir bakın. dokuz nokta altı trilyon dolar ve bu iki bin yirmi beş için beklenen günlük işlem hacmi. Evet, yanlış duymadınız. Her gün. Bu rakamı bir an için düşünün. Bu piyasa, hani o çok konuştuğumuz kripto piyasasını var ya, onu resmen kahvaltı niyetine yer. Burası sadece bir piyasa değil arkadaşlar. Burası devasa bir küresel oyun alanı. Peki madem oyun alanı dedik, ilk olarak bu oyunun büyüklüğünü bir kavrayalım. Çünkü rakamlar gerçekten hani derler ya, akıl alır gibi değil. İşte olayın özeti aslında bu. Burası öyle basitçe al-sat yapılan bir yer değil, kesinlikle değil. Burası adeta küresel bir ekonomik savaş meydanı. Yaptığınız her işlem aslında bir ülkenin ekonomik gücüne oynadığınız bir bahis gibi. Ve şimdi gelelim işin en ilginç kısımlarından birine. Bakın, yapılan bütün o trilyonlarca dolarlık işlemin yüzde seksen sekizinde, yani neredeyse yüzde doksanında işin bir tarafında Amerikan doları var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu Amerikan dolarını bu küresel satranç tahtasının şahı yapıyor, tartışmasız kralı. Onun yapacağı en ufak bir hamle bütün tahtayı, bütün oyunu baştan aşağı değiştiriyor. Peki bu devasa rakamların ve oranların arkasında kim var? İşte şimdi o ipleri çekenlere, yani kuklacılara geliyoruz, merkez bankaları. Bakalım bu oyunu asıl onlar nasıl yönetiyor? Eminim birçoğunuzun aklında şu soru vardır değil mi? Hani böyle sakin sakin giden bir grafik, bir enflasyon verisi açıklanır ve bir anda çıldırmış gibi hareket etmeye başlar. Nasıl olur bu? İşte o sorunun cevabı az önce bahsettiğimiz o kuklacıların elindeki en güçlü silahlarda yatıyor. İşte o silahlar tam olarak burada. Bakın, Fed, yani Amerikan Merkez Bankası ya da Avrupa'daki karşılığı E C B gibi devler faiz kararlarını açıkladığı an piyasanın motorunu adeta ateşlemiş olurlar. Enflasyon verileri, istihdam raporları, bunlar da o motorun yakıtı. Çünkü bu veriler bir para biriminin gelecekte ne kadar güçlü ya da zayıf olacağına dair bize en net sinyalleri verir.
Peki işin sırrı ne? İşte can alıcı nokta tam olarak bu. Faiz oranı farklılığı. Bu, parayı bir ülkeden diğerine akıtan ana motor aslında. Şöyle düşünün, bir ülke faizleri yükselttiği zaman kendi para birimini adeta dev bir mıknatısa dönüştürüyor. Dünyanın dört bir yanından yatırımcılar daha fazla getiri için paralarını oraya akıtıyor. Sonuç, o ülkenin para birimine olan talep patlıyor ve değeri artıyor. İşte bu kadar basit. Zaman merkez bankalarını anladık. Şimdi işin biraz daha dedektiflik gerektiren kısmına geçiyoruz. Hani ilk bakışta hiç alakası yokmuş gibi görünen şeyler arasındaki o gizli ipleri, o gizli ittifakları ortaya çıkarma zamanı. Bu gizli bağlantıları çözebilmek için önce şu terimi bir anlamamız lazım. Emtia para birimi. Olay şu. Bazı ülkelerin para birimlerinin kaderi sattıkları doğal kaynaklara, yani işte petrole, altına, demire falan birebir bağlı. Biri artınca diğeri de artıyor, biri düşünce diğeri de düşüyor. İşte size ilk somut örnek, ilk gizli ipucu. Petrol fiyatları yükselirken neden gözümüzü bir anda Kanada dolarına çevirmemiz gerekiyor? Cevap basit. Çünkü Kanada dünyanın en büyük petrol ihracatçılarından biri. Yani petrol fiyatı arttıkça Kanada'nın kasasına daha çok para giriyor ve onların para birimi, hani traderların taktığı isimle Loonie, roketliyor. İşte size petrol ve para birimi arasındaki o gizli ip. Hemen ikinci bağlantıya geçelim. Bu sefer Pasifik'in diğer ucuna gidiyoruz. Avustralya, demir, kömür gibi emtialarda bir dev. Peki bu tonlarca emtiayı kim satın alıyor dersiniz? Tabii ki dünyanın fabrikası Çin. İşte bu yüzden Çin ekonomisinden kötü bir haber geldiğinde, fabrikalar yavaşladığında Avustralya doları yani Aussie de genellikle çakılır. Gördünüz mü? Bu bağlantıyı bilmek, piyasayı okumak için resmen altın değerinde bitiyor. Evet, büyük oyuncuları tanıdık, gizli bağlantılarını çözdük. Artık stratejinin son ve belki de en önemli parçasına geldik. Zamanlama. Yani o altın vuruşu tam olarak ne zaman yapmalıyız? Biliyorsunuz Forex piyasası asla uyumaz. Gerçekten de yirmi dörde yirmi dört açıktır. Dünya döndükçe finans merkezleri meşaleyi adeta birbirine devreder. Gün Asya'da Sydney ve Tokyo'yla başlar, sonra bayrağı Avrupa'da Londra devralır ve en son Amerika'da New York günü bitirir. Yani her an dünyanın bir yerinde piyasa kesinlikle canlı. Ama durun, bu her saatin birbiriyle aynı olduğu anlamına gelmiyor. Asla. Şu grafiğe bakın, her şeyi anlatıyor aslında. Asıl aksiyon, asıl hareketlilik, devlerin yani büyük finans merkezlerinin oyun alanlarının üst üste geldiği, kesiştiği anlarda yaşanıyor. Özellikle de iki tanesi aynı anda açık olduğunda.
İşte o kesişme anlarında ne mi oluyor? En yüksek likidite, yani piyasada dönen para miktarı tavan yapıyor ve en yüksek volatilite, yani fiyatlardaki o çılgın hareketlilik zirveye ulaşıyor. Bu ne demek? Hem en büyük fırsatların hem de en büyük risklerin aynı anda masada olduğu an demek. Ve işte o an günün altın saati. Bizim saatimizle genellikle öğleden sonraya denk gelen o zaman dilimi, yani dünyanın en büyük iki finans devi Londra ve New York'un aynı anda açık olduğu o birkaç saat. İşte bütün büyük oyuncular en büyük hamlelerini tam da bu daracık zaman penceresinde yapıyor. Bir trader için günün en verimli, en karlı anı işte tam olarak burası. Gördüğünüz gibi piyasayı okumak, falcılık yapmak değil. Kristal küreye falan ihtiyacınız yok. Bu tam anlamıyla bir strateji oyunu. İhtiyacınız olan tek şey, büyük oyuncuları anlamak, o gizli ipleri görmek ve doğru zamanı, o altın saati beklemek. Peki, tüm bunları öğrendikten sonra sizin bir sonraki hamleniz ne olacak?